Keşke farımı mahvetmeseydin.
Nasıl yapacaktı ki?
Onu öyle öyle değil.
Yanlış mı yaptı?
Azıcık alsan çok yeterdi gerçekten. Bak bu mesela on tane göze yeter.
Aslında Işıl'ın gözünü kapasaydık, gözü kapalı makyaj yapsaydı daha güzel olurdu bence. Güzel bir sonuç çıkabilirdi.
Aha. Aha.
Karışma.
Ama babam mahvediyor benim farlarımı.
Bu arada bu videonun sonunda Işıl'ın bu pipetlerini de açacağız değil mi? Saçlarını görmek için. Ay ne güzel yapma.
<laughs> Hayır, yalan söylüyorsun. Surat ifaden Allah kahretmesin ifadesiydi.
Hayır. Çok güzel.
<laughs>
Ruj son muydu Aslı?
Ne kadar ciddi yapıyor, görüyor musun? Tipe bak.
Ee, işte gayet önem veriyor yani. Pipetlerini aç bakalım, bir de saçlarını görelim.
Ha evet.
Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün Işıl bana makyaj yapacak. Tam bir kaos olacak. <laughs> Şimdi tatlım, ben neyi nerede kullanacağını sana söyleyeceğim. Ama ben asla e, sana yani ellerimi sürmeyeceğim, tamam mı? Makyaj malzemelerini sen kullanacaksın. Şimdi öncelikle göz makyajından başlanır. O yüzden far kullanacağız. E, bak şu ikisi far.
Daha önceden video dışında sana Işıl makyaj yaptı mı hiç?
Hayır.
İlk defa olacak yani. Eyvah eyvah.
Hiçbir zaman böyle bir şey girişmedik. Böyle bir gereksinim duymadım.
Eyvah eyvah eyvah.
Bak bunları açamazsa ben açayım. Ben de açamıyorum. <laughs> Ben de o kadar yetenekli değilmişim. Hı. Al bakalım. Bunu da al bakalım. Bunu da açayım, ben sana hazır tutayım. Şimdi önce farlarımızı sürelim. Fırçanı tut sen. Şu kısmıyla sürüyoruz farı.
Ben de yakınlaştıralım. Bakalım nasıl olacak.
Tamam mı?
Karıştıracağım mı acaba?
Yani önce birini sür, üstüne sonra diğerini sürüp karıştırırsın. Veyahut da yarısına farklı sür, yarısına farklı sür. Artık sen nasıl istersen.
Bakalım Işıl nasıl yapıyor bu işi.
Hii, keşke farımı mahvetmeseydin.
Nasıl yapacaktı ki?
Onu öyle öyle değil.
Yanlış mı yaptı?
Azıcık alsan çok yeterdi gerçekten. Bak bu mesela on tane göze yeter. Toz yaptın her yeri. Tamam ben sana vereyim, tamam mı?
Evet, merakla izliyoruz bakalım. Sonuç ne olacak?
İyi değil mi? Şekilli yap biraz ama. Nasıl? Nasıl şeklini sen kendin ver işte.
Hayır sen yapma.
Ha, onlara sür. Üstüne sür sonra toz, tozu. Toz dökülmez. Anladın mı? Anlatabildim mi? Evet.
Öbür Azıcık yeter baba zaten.
Aslında Işıl'ın gözünü kapasaydık, gözü kapalı makyaj yapsaydı daha güzel olurdu bence. Güzel bir sonuç çıkabilirdi.
Aha. Aha. Ondan mı alacaksın yine?
Üstüne sür dedin ya.
Karışma.
Ama babam mahvediyor benim farlarımı.
Sen daha iyi bilirsin babacığım, bize sorma. Şu an e, yapan sensin.
Üstüne bunu süreceğim.
Biz karışmıyoruz sana hiç.
Üstüne bunu süreceğim.
Şimdi ne sürüyorsun babam?
Yine.
Bakayım neymiş o? Göster bakayım.
Yine aynı.
Bu sefer başka bir şey o.
Aynıyız.
Yine far ama farklı bir renk. Şöyle.
Hmm, tamam. Bu arada bu videonun sonunda Işıl'ın bu pipetlerini de açacağız değil mi? Saçlarını görmek için.
He?
Az mı geldi? Tükürdün galiba suratıma. Şöyle bir ıslaklık hissettim.
Dur dur yapma.
Baba! Baba!
Bu kadar mı yapacağım?
Efendim?
Hayır.
Çok mu güzel yapıyor, o yüzden mi çağırıyor?
Altlık olarak söylüyorum. Bana aynayı tutmak ister misin?
Bitti mi?
Psikolojim buna yavaş yavaş alışabilir gibi geliyor.
Hayır daha bitmedi.
Ne kaldı? En son o zaman. Tutamam şu an. Ay ne güzel yapmış.
<laughs> Hayır, yalan söylüyorsun. Surat ifaden Allah kahretmesin ifadesiydi.
Hayır. Çok güzel.
<laughs>
Hele o kırmızılık ne güzel yakışmış. Kızılderililere benzemiş.
Baba. Boğulmadın inşallah.
<laughs> Hayır hayır benim kızım ileride güzel kuaför olabilecek bak.
Yalan söylerken çarpılmak demek bu olsa gerek. Evet arkadaşlar, Pikachu.
Görüyor musun?
Al bak sen ruja bunu
Ruj.
Kendi makyajlarını kendisi yapacak güzelce.
katabilirsin. Güzelce. Orada hemfikir miyiz?
Hemfikiriz. Tabii taşırmayalım mümkün olunca değil mi babam? Mesela üst dudağına, dudağın üstüne böyle taşırdığın gibi yapmayalım mümkün. Bitti mi şimdi? Getireyim mi aynayı artık?
Ya ay.
Son mu bu?
Aaaa!
Ruj son muydu Aslı?
Ne kadar ciddi yapıyor, görüyor musun? Tipe bak.
Ee, işte gayet önem veriyor yani.
Teşekkür ediyorum.
Dur.
Teşekkürler Spime.
Getirebilirsin baba.
Evet, getiriyorum şimdi. Bakalım Aslı nasıl olmuş? Şuradan gösterelim. Hiç fena değil canım.
Aman da.
Çocuk ne güzel yapmış işte.
Dudağım o kat büyümüş. Ay, Allah'tan gözü çok dokunmamış. Bak silik tonlar bilerek verdim.
Nasıl?
Bilerek göz için silik tonlar verdim.
Hmm.
Pembe mor falan versem sizin orada da bitmiştik yani. Bitmiştik.
Evet, şimdi Işıl'ın pipetlerini aç bakalım, bir de saçlarını görelim.
Ha evet.
Senin makyajını gördük. Işıl aslında hiç fena değil. Başarılı. Hay bir de ilk makyajı yani ilk defa yapıyor.
Çok.
Bence ilk olduğu için çok başarılı diye düşünüyorum ben.
Ay hadi inşallah tutmuştur.
Ay.
Ama şey kalın ya sardık ya. O yüzden bir tuhaf <laughs> olmuş. Ne tepkileriniz?
Bence çok güzel olmuş Aslı.
Güzel oldu da. Kalın aldık ya. Ben eskiden şeyde bonus gibi olmuştum. Çünkü küçük küçük almıştım. Ondan dolayı dedim. Farklı olmuş benimkine göre. Ay bu ne? <laughs> Işıl çok oynamalık. Dön bakayım. Sen şimdi iki dakika bozarsın bunları. <laughs> Saniyeler.
Bir koşturduğumuz zaten.
Aynen. Evde hemen mutfaktan banyoya gitsin bozuldu.
Bir odadan bir odaya bile koşturarak gidiyoruz. Bu kadar hiperaktifiz yani. <laughs> Öyle değil mi Işıl? <laughs>
Aa!
Zaten pipetler bu işte tek kullanımlık olarak kullanılıyor babişkom.
Dön bakalım. Dön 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 dön.
Ben böyle yaptığımı fark etmedin mi?
Fark ettim. Şımarıyor sandım.
<laughs>
Çünkü biraz şımarıksın yani, kabul edelim.
Hayır.
Hayır, hiç şımarık değil benim kızım bir kere. Değil mi bebişim?
Böyle dön, arkanı dön. Seni biraz çevirip çevirip duracağım.
Işıl, sen aynı ablana mı çekmişsin?
Ama biz bunu yaklaşık yarım saat kadar beklettik. Hemen duştan sonra saçlarınız ıslakken yaptığınızda ve sonra ısı tuttuğunuzda, yani ısı dediğimde kurutma makinesiyle kuruttuktan sonrası onunla bağlayın, yatın, kalkın, inanılmaz bir kıvırcık olacak.
Ben bu son var dedim tamam. Ay.
Kerküllerim var. Gel tarayalım şimdi.
Bence çok tatlı oluyorsun. Tarayınca bozulmaz mı?
Yani biz az tuttuğumuz için bozulabilme ihtimali var ama öyle çabukçak da hemen dümdüz olmazlar.
Ay nasıl kabardı?
Aynen kabarırlar.
Hem de kıvırcık kıvırcık kabardı.
Tarayınca kabarırlar.
Ay çok tatlı oldu ama.
Bir şey birazcık öne gelir misin ablacığım? Çünkü arkanı göremiyorum, şurayı göremiyorum. Hatta belki biraz da at bakayım öne. At.
Yeter mi?
Bakın böyle kabarık saçlar istiyorsanız yarım saat bile yetiyor yani.
Ay ne kadar çok elektriklendim. Ay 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 ay. Ay onun da hoşuna gitmiş gibi davranıyor bir de. <laughs> Bir de şimdi gör, gör aynada bak Işıl. Ne kadar tatlı olduğunu. <laughs>
Aa! <laughs>
Saçlarım kıpkıvırcık.
Ne kadar tatlı olmuş değil mi?
Tam istediğin gibi değil mi?
Evet.
Okula giderken de yapalım bundan biz.
Abla ne kadar tatlı yapmış öyle ya. <laughs> Evet.
Ay omzum.
Hadi bakalım şimdi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Siz de böyle kıvırcık saçlar istiyorsanız pipetler yeterli.
Bir de saç kurutma makinesi.
Evet. <laughs>
Hmm, evet. Bu da hızlandırmak için.
Hadi bay bay diyelim.
Hadi diyelim.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Videomda paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay. Amma çok üfledim be.
Hoşçakalın.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil dedi.
Ne oldu? bin altı yüz lira oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı?
Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin
Isırdı galiba timsah.
Bay bay.
görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Uzanacaksın ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bay bay. Bay bay.